Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Stars oynuyoruz. Evet, yeni seri, evet. Hemen birebir oynayacağım. Evet. Hemen birebir oyna dedik. Giriş ücreti 100'den başlıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüntülenmeyi çoğaltın. 11-11 seviye ha. Hadi bakalım. Tabii ki hemen yeneceğim de. <laughs> Şaka yaptım tabii. Bah. Hadi gel bakalım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Çok gol oluyor da. Aha. Ay. Ay be. Ama gol. Neyse, çıkartır ya. Aynen çıkarttı. Ama golümüzü atıyoruz. İşte böyle kolaydı. İş kolaydı. Aha. Tamam, atamaz ya. Atamaz, atamaz. Atamazsın. Aha, çok kötü bir hamle yapmadı. De şöyle bir koyacağım bu topa. Of, çok iyi be. Çok iyi. Şansımız yaver. Çok iyi gitti top. Ama kurtardı adam. Ama gol. İzleyin. İşte bu kadardır. Ben size demiştim kazanacağım diye. Hop, gelsin bakalım. Hadi bir maça daha girelim. Tamam. Yok, bunu geç. Hadi bir maça daha girelim.
Evet, rakibimiz yine 11 seviye. Başlıyoruz. Evet, 11 seviye. Bakın yeneceğim ya. Yeneceğim. Şaka yaptım tabii ki. Evet, şöyle bir. Evet, çok kötü. Atar, atar. Uf, kalecimiz be, helal sana. Uf, çok kötü hamle yaptım ya. Şurayı vuramıyorum ki arkadaşlar. Neyse atsın, bir şey olmaz. Biz çeviririz. Öyle böyle değil, böyle. Böyle diyeceğim böyle, hoppa. Atabiliriz. Atamadık. Rakip çok rahat attı arkadaşlar. Yenildik bu maç. Hem de çok çok rahat, çok çok rahat atamamış. Atamadı ya lan. Armut rakip. Şöyle bir vuracağım topa. Güzel. Hadi bakalım rakip ne yapacak. Yani güzel hamle. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmayı hedefledim. Ne kötü hedeflemiş. Rakip şöyle bir şey yapacak topa. Hamlelerini okuyorum ya abi. Aha. Gol. Hayır. Arkadaşlar nasıl gol değil? Bam. Uf, çok kötü yere. Evet, yenildik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ama yenilmemişiz. Ulan bir atamadım be ya. Evet. Atamayana atarlar. Kardeşim. Ha, o başlıyor.
Güzel. Mamma mia. Çok boş kaldı abi. Kesin atar. Ben olsam atarım. Çok kolay yani. Aha. Hazır mıyız arkadaşlar? İşte bu kadar. Ben dedim size yeneceğim diye ya. Dedim rahat olun. Evet arkadaşlar, bir de şey oynayalım. Mini oyunu oynayalım. Ve bölümümüzü sonlandıralım. Hadi bakalım. Deniyor. Arkadaşlar yüklenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yüklensin bir, ben size göstereyim orasını. Evet arkadaşlar, açıldı. Başladım. Aa, nasıl kaçırdık lan onu? Lan kolsuz muyum ben? 1 2 3 4 5 B Ay 8. Benim burada rekorum 31 arkadaşlar. Acaba beni gösterir mi? B olmadı neyse. Yani ilk skor 31 diyor.
Neyse arkadaşlar, penaltı rush'ımızda oynadığımıza göre videomuzu sonlandıralım. Herkese bay bay, görüşürüz. Görüntülenmeleri çoğaltın, beğeni atın, kanala abone olun. Görüntülenmeleri çoğaltsanız yeter, ama abone olun yeter. Like atmasanız da olur. Herkese görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.